karşılaştırma cümlelerini anlatmaya çalışacağım. İlki superioridad yani üstünlük derecesi. Más que ifadesi bir şeyi bir başka şeyden üstün olduğunu belirtmek için kullanılır. Bu kalıp İspanyolca'da bu yüzden superioridad olarak geçer. Estambul es más poblada que Esmirna. İstanbul İzmir'den daha kalabalıktır. Pero Esmirna es más bonita que Estambul. Ama İzmir İstanbul'dan daha güzeldir. İstanbullular sakın kızmasın. Bu sadece bir örnektir ve bu konu tabii ki tartışmaya açıktır. Inferioridad yani menos que, Türkçe karşılığı derece olarak başka bir şeyden daha aşağı konumda olma hali. Menos que ifadesi bir şeyin bir başka şey ile karşılaştırırken daha az olduğunu ifade etmek için kullanılır. Bu yükseklik olur, uzunluk olur, fiyat karşılaştırması olur. Kısaca sıfat bakımından her şeyi kendi cinsinden bir başka şey ile karşılaştırması durumunda kullanılır. Estambul es menos grande que Konya. İstanbul Konya'dan daha az büyüktür. Gramatik olarak tam çevirisi budur ama biz İstanbul Konya'dan daha küçüktür anlamını çıkartırız. Tan como kalıbı. Bu kalıp ile biz bir şeyin kendi cinsinden sayı ve durum bakımından eşit olma halini anlatırız. Jose es tan alto como su hermano Pepe. Jose kardeşi Pepe kadar uzun boyludur. Kadıköy es tan bonita como Barcelona. Kadıköy Barcelona kadar güzeldir. Siz de benzer karşılaştırma cümlelerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.